Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda önemli bir tarihi işaret edeceğim. Evet, 6 Eylül oldukça önemli olacak. Burada dolar TL üzerinde bir şok yaşayacağız arkadaşlar. Bu şokun nasıl olacağını ve 6 Eylül'ün neden bu kadar önemli olduğunu bütün bağlantılarıyla size anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir piyasalara baktığımızda arkadaşlar, öğle saatlerinde borsamız 9700 kritik desteğin üstünde işlem görüyordu. Borsa İstanbul açısından bakış açımız şu arkadaşlar: 9700'ün üstünde kaldığımız sürece tekrardan 11.000'lere yükselme ihtimalimiz var. Elbette ki 9700 ve 11.000 arası boş değil. Tabii ki burada 9900, 10.000, 10.400 gibi bir takım duraklar olacak. Ama en azından daha aşağıya kaymaması için işte 9000'li rakamları ya da 8900'ü telaffuz etmememiz için 9700'ün üstünde kalmamız şart. Bugün bakalım nasıl kapanacak borsa. 9700'ün üstünde kapanırsa umutlar korunacaktır diyoruz. Dönüp arkadaşlar altına baktığımız zaman ons altındaki rakam 2500 doların üstünde işlemler görüyorduk. Öğle saatlerinde 2508-2509 dolardı. Burada ons altında Amerika'dan gelecek bir takım rakamları bekleyecek. 2500 doların üstünde ons altında yükseliş potansiyeli var. 2525-2550 dolar hedef olabilir. Keza dönüp grama baktığımızda hem içerideki gelişmelerden, dolardan hem de yurt dışında onstan etkileniyor. Grama baktığımız zaman da arkadaşlar gramda 2746 lira gibi bir rakam görüyorum. Burada da arkadaşlar 2720 önemli bir seviye. Onsta nasıl 2500 dolar önemliyse gramda da 2720'nin önemli olduğunu düşünüyorum. 2720'nin üstünde kaldığı sürece tekrar yukarı doğru bir potansiyeli var. Ama altında ve dönüp New York'a baktığımızda patinajlar var. İşte keza Salı günü Dow Jones 41.250'den kapanmıştı. Nasdaq 17.754'ten kapanmıştı. Dow'da 41.000 üzeri, Nasdaq'ta 17.600 üzeri yükseliş potansiyeli korulur. Ama bu videoyu çektiğimiz gün, yani çarşamba günü seans kapandıktan sonra Nvidia'nın bilançosunu karşılayacağız arkadaşlar. Bu bilanço özellikle Nasdaq üzerinden New York borsasına bir yön verecektir diye düşünüyoruz. Keza yine faiz indirimleri potada dedik. Perşembe günü haftalık işsizlik maaşı başvuruları var ve cuma günü Fed'in enflasyonla ilgili yakından takip ettiği kişisel tüketim harcamaları var ki aylıkta %0.2, yıllıkta %2,5'luk bir artış var. Eğer bunun üstünde artışlar görülmezse İşte sonbaharda Eylül ayında fiyatlamaya başladığımız faiz indirimlerinin birazcık daha gerçeğe döneceğini yorumlayabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla altın da bu gelecek verilere bağlı olacak. Ne dedik? Çarşamba Nvidia bilançosu dedik. Perşembe işsizlik maaşı başvuruları. Cuma en önemlisi kişisel tüketim harcamaları. Buna göre hem New York hem de altın şu an ons 2500'ün üstünde, gram 2720'nin üstünde, 700'ün üstünde. Bakalım buranın üstünde kalıp harekete devam mı edecek yoksa tamam mı diyecek, tamamen bu verilere bağlı. Böyle bir 3 dakikalık piyasa özetinden sonra arkadaşlar neye gelelim? Şu dolar TL'yi etkileyecek önemli bir veri geldi Ticaret Bakanlığı'ndan. Önce bir onu anlatacağım. Ondan sonra da arkadaşlar 6 Eylül kısmına geleceğiz ki gerçekten buradan bir şok gelecek arkadaşlar. Detaylı konuşacağız. Hadi raporumuz bir ekrana gelsin evvela.
Değerli arkadaşlarım, dolar TL'nin kontrollü bir şekilde yukarıya doğru çıktığını görüyoruz. Bu çıkışın mümkün kalması için, yani kontrollü bir çıkışın olması için, hoplayıp zıplamaması için haliyle buna dışarıdan aldığımız borçlarla bir baskı yapılıyor ama bir de dış ticaretten gelen rakamların da desteklemesi lazım. Eğer dış ticaret bunu desteklemezse kurun kontrollü bir şekilde yukarıya çıkmasında problemler olur. Bakın Ticaret Bakanlığı'ndan Temmuz ayına ilişkin veri bültenini aldık. Burada ne diyor? İhracat 13.8 oranında artışla 22.5 milyar dolar, ithalat %7.9 oranında azalışla 29.7 milyar dolar oldu. Tabloya baktığımızda aylık bazda dış ticaret dengesinin, bakın arkadaşlar dış ticaret dengesi sütununda 12,5'tan 7.2'ye düştüğünü görüyoruz. %42'lik aylık bazda bir düşüş var. Yıllıklandırılmış baktığımızda da Ocak-Temmuz'da 2023 Ocak-Temmuz'da 73.8 milyar dolar açık verirken şimdi 49.8 milyar dolar açık vermişiz. Yani geçen yıla göre 32,5 milyar dolarlık burada kuru tutma adına dış ticarette bir azalma var. Yani açıkta bir azalma var arkadaşlar. Şimdi bu iyi mi? Birinci şerhimizi şöyle koyalım. Faizler arttığı için bizim sanayinin çarklarını durdurduk. Bu nedenle bizimkiler yarı mamul ithal etmediği için şu an 32,5 milyar dolarlık 7 ayda bir daralma var. Ama bunun bedeli işsizlik, bunun bedeli gelirlerde düşme. Siz sadece ne yaptınız? Yurt dışına dolar çıkışını bir şekilde önüne aldınız. Ama içeride üretimi boğarak yapıyorsunuz bunu, iyi değil. İlerleyelim bir de bakalım arkadaşlar. Bakın ithalat yaptığımız ilk 5 ülke Çin, Rusya, Almanya, İtalya, Amerika.
Bir şekilde ihracat yaptığımız ülkelerde Almanya var, Amerika var, İtalya var. Yani bunlardan mal alıyoruz ama bunlara mal da satabiliyoruz. Lakin burada Çin faktörünü daha önceki yayınlarımızda da dile getirmiştim. Biz Çin'den mal ithal ettiğimiz sürece bu dış ticaret açığı hiç bitmez. Faizle bir şekilde bunu artırarak üretim aktivitelerini kısıp düşürebilirsiniz ama dışarıya bağlı bir ekonomide Çin'den siz yarı mamul ithal ettiğiniz sürece ne olacak? Sanayiyi boğup öldürecek misiniz? Milyonlarca işsiz mi yaratacaksınız? Bir yerde bunu serbest bırakmak zorundasınız. Haliyle Çin'e kaptırdığınız paralar artacak. Dolayısıyla açık yukarıya gidecek ve ne olacak? Bu da kuru yukarıya doğru çekmiş olacak. Kısa vadede an itibariyle açığın azalması arkadaşlar, tablomuzda da gördüğünüz gibi kurun kontrollü şekilde yukarı çıkışını sağlar. Ama dışa bağlı ekonominin değişmemesi haliyle orta ve uzun vadede açığın artarak dolar TL'yi tekrardan yukarı çekecek bir bela haline getirir. Ve burada bu dediklerimizin ispatı da şurada. Bakın ithalatın dağılımına bakın. Ham madde, aramalı alıyorsun %68. Ne alıyorsun? %16 yatırım malı. Yani %75 üretimde kullandığın girdileri aldığın sürece açığı vereceksin. Kusura bakma. Geçici olarak faizi arttırdığın için şu an düşmüş gibi gözüküyor. İhracata bakın. İhracat da önemli. Neticede o rezervi şimdi artı 15 milyar dolar var. Nasıl yaptınız? Carry trade parasıyla yaptınız. Sattığınız mallara bakın. Ham madde, aramalı, yatırım sermaye malları, taş toprak satıyorsunuz. Böyle bir mevzuda yüksek teknoloji içeren tüketim malı satamadığınız sürece açık verilir, kur yukarıya doğru gider diyelim.
Değerli arkadaşlarım, 6 Eylül olayına gelelim. Şimdi bakın 6 Eylül nedir dediğimizde hatırlayın, Moody's B3 olan Türkiye'nin kredi notunu 2 kademe artırarak B1'e çıkarmıştı ve Fitch Ratings'te 9 Mart'ta aldığı bir kararla Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltmişti. Not görünümünü de durağından pozitife çevirmişti. Tarih ne arkadaşlar? Lütfen buna dikkat edin. 9 Mart ve not görünümüne dikkat edin. Durağından pozitife çıkmıştı. Standard & Poor's'da 3 Mayıs'ta verdiği kararla Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltmişti. İyi, gayet güzel. Şimdi burada önemli olan nokta şu. 6 Eylül'de biz Fitch'ten yeni bir değerlendirme alacağız. 6 Eylül neden önemli? Çünkü Fitch'in bir değerlendirmesi gelecek. Ama bu değerlendirme sadece Fitch özelinde değil arkadaşlar. Standard & Poor's ve Moody's'in de kuvvetle muhtemel Türkiye hakkındaki değerlendirmelerini etkileyecek. Ve nedir buradaki önem dediğimiz zaman açalım o konuyu. Şimdi Mart dinamiklerinde verilen not kararında arkadaşlar Şimşek'in programına olan güveni gösteren bir not artışıydı bu arkadaşlar ve özellikle görünümün pozitif oluşu Dönüp Eylül ayına geldiğimizde notun kuvvetle muhtemel artacağını bize gösteriyordu. Bu anlamı taşıyordu. Şimdi devam edelim. 6 Eylül Fitch kararı bu bağlamda Şimşek politikalarının yurt dışında önemli kredi derecelendirme nezdinde, yani yatırımcılar nezdinde bir güven oylaması olacak arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir karar olacak. Yani bir kredi derecelendirme kurumunun bir notu artırması, yerinde tutması değil. Türkiye'nin bundan sonra evrileceği yönü gösterecek arkadaşlar. O yüzden çok önemli çünkü bu not kararını kuvvetle muhtemel S&P ve Moody's'te takip edeceği için yabancının akışını belirleyerek Şimşek programının devamını belirleyecektir diye düşünüyoruz. Şimdi burada iki ihtimal var. Not ya artacak ya da pas geçecek. Arkadaşlar not artarsa özellikle yabancı sermaye akışlarının devlet iç borçlanma senedi kanalından, yani tahvil kanalıyla güçlenmesi ve hisse senetlerinde kayda değer girişler yok, hatta çıkışlar var. Hisse senetlerine de buradan bir girişin, yabancı girişinin başlamasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki hadise nedir? Dolara bir bizim açımızdan, Türkiye'nin çıkarları açısından pozitif bir şok yaratır. Yani nedir arkadaşlar? Siz kuru kontrollü bir şekilde dizginleri elinizden kaçırmadan yükseltebilirsiniz demektir. Öbür türlü dizgin elden kaçtığı zaman 40'lı rakamların üstüne çıkma tehlikesi var arkadaşlar. Bu çok kötü. Peki ikinci ihtimal nedir? Notun aynı kalması. Şimdi bakın notun aynı kalması durumunda devlet iç borçlanma senedi üzerinden girişleri bir şekilde azaltır arkadaşlar. Zaten hisse girişleri de tatminkar değil. O zaman dolara yükselmesi açısından bizim aleyhimize olacak şekilde negatif bir şok etkisi yaratacaktır. Kurda bir hareketlenme başlar. Şimdi peki ne olur, artar mı, aynı mı kalır dediğimizde dönüp şimdi baktığımızda Şimşek'in yaptıklarına yapısal reformlarda eksiklikleri var dedik. Tarım ve sanayide enflasyonu düşürecek reel sektörle ilgili önlemler alınmıyor dedik. İkincisi, tasarruf kanadında hükümet gerekli tasarrufu yapmadı. Üçüncüsü, vergi adaleti konusunda sıkıntılar var. Dönüp yine ekonomiyi etkileyecek hükümetin yaptıklarına baktığımızda bunları hep söyledik ama hukukta, işte dış politikada ve demokratik hak ve özgürlüklerde ekonomi politikasının başarılı olması için gereken iktidar tarafından yapılmadı arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bu yapılmayanlar ve Mart'tan bugüne bir takım aksaklıkların çıkması dönüp değerli arkadaşlarım 6 Eylül'deki not kararı konusunda bizim birazcık kaygılarımızı yukarıya doğru çıkartıyor. Şimdi bakın bir grafik ekrana getirelim. Gelsin ekrana.
Burada notta en son ne durumda olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, Fitch'e baktığınızda B artı, yani yüksek spekülatif düzeydeyiz. Tabii ki yatırım yapılamayan bir düzeydeyiz. Diğer Moody's ve Standard & Poor's'ta da aynı noktadayız. Şimdi B artıdan biz bir kademe yükselirsek, BB eksiye gelirsek alt liglerde bir değişim olacak. Yani yüksek spekülatif düzeyden spekülatif düzeye çıkacağız ve yatırım yapılabilir düzeye ne kadar kalacak? 2 eşik kalacak. Yani yatırım eşiğine 2 kademe notumuz kalacak ki bu not artırımı bu manada çok değerli. Yani bir not arttı ya olsun, biz yatırım yapılamaz seviyedeyiz. Hayır arkadaşlar, bu sefer böyle konuşamayız. Yatırım yapılabilecek seviyeye iki tık kalmış olur ve bir de bakın yüksekten spekülatife çıkarak siz aslında alt liglerde yükselmiş oluyorsunuz. Geleceğe yönelik çok büyük bir umut ve bir de şunu düşünün lütfen. Fed'in faiz indirimi yapacağı bir noktada işte yatırım eşiğine iki tık kalmış bir düzelme gösteren, elbette ki emeklinin hali düzeldi demiyorum. Faturayı emekli ödüyor, işçi ödüyor, dar gelirli ödüyor, halkımız enflasyonun altında ama bu raporlarda genel görünümün düzelmesi tabii ki sermaye babalarının Türkiye'de borsa ve tahvile akışını artıracaktır diye düşünüyorum. O zaman ilgileneceğimiz nokta şu: alt liglerde bir üst lige yükseliş kurun kontrollü yükselişini devam ettirecektir diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Başka bunun ne gibi etkileri olur dediğimizde tabii ki böyle bir not arttırımı ve alt ligden bir üst lige çıkmak demek, alt ligler içindeyiz ama yine de kademenin değişmesi demek arkadaşlar. Türk şirketlerinin ve bankalarının çok daha kolay krediye ulaşması ve daha ucuz kredi faizleriyle karşılaşmasını karşımıza getirir. Ve az önce de söylediğim gibi şimdi Fed'in zaten bir faiz indirimi var. Haliyle biz de faiz indirme tartışmaları yapmaya başladık. Dolayısıyla bu not artırımı artı Fed'in faiz indirecek olması Ekim-Kasım'da Merkez Bankası'nın da bir nebze de olsa faizleri indirme konusunda elini güçlendirecektir. Neden arkadaşlar? Sermaye akışı bir tık daha fazla artacağı için Fed faiz indirimi de bunu destekleyeceği için arkadaşlar Türkiye'nin kurla olan belasını birazcık daha minimize etmiş oluruz. Yani kur düşer demiyorum ama kurun kontrollü yükselişini daha kolaylıkla sağlayabiliriz. Nasıl? Kredi derecelendirme kurumlarının not artırımları ve Fed'in faiz indirimleri Türkiye'ye sermaye girişlerini birazcık daha yükselterek işte burada merkezinde faiz indirimine yönelik bir yolunu açar diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar 6 Eylül gerçekten önemli olacak. Burada yapılanlar var, yapılamayanlar var. Bütün bunlara baktığımızda açıkçası ben 6 Eylül ile ilgili soru işaretleri taşıyorum. Yani o not kararı ilan edilene kadar artar ya da düşer, aynı kalır. Bunu diyemiyorum ne yazık ki arkadaşlar. Keşke siyasi otorite ev ödevlerini yapsaydı. Bu not artırımını cebimize koyup daha sağlam bir şekilde yola devam etseydik diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.